Biliyorum artık Bitcoin ve altcoin'lere yırtıl diyorsunuz. Ve güzel haberlerim var. Yakında yukarıya doğru yırtılacak gibi gözüküyor. Hızlı bir şekilde başlayalım. Önce son zamanlarda yaşanan kriptoların ve Bitcoin'in seyrini değiştirecek önemli gelişmelere bakalım. Sonra Bitcoin'de fiyat tahminimi ve sebebini söyleyeyim. Sonra başlıkta kriptolarda kazanmanın yolu sana yanlış öğretildi yazıyor. Uzun zamandır oyundaysan ve hala piyasada bir şey kazanmadıysan yanlış giden şeyler var. Bunun sebebini ve çözümünü vereceğim. Video sonunda da altcoin portföyüme bakalım. Dünyanın etkileyicilik gücü en yüksek insanlarından biri ki etkileyicilik gücü her şeydir. Mesela Elon Musk. Kriptolarda zaten öyle. Bir şey söylemesine gerek yok. Bir şey söylemese bile, başka konuda konuşsa bile o konudan bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Yazdığı tek bir cümle dünyanın dört bir yanında televizyonda, sosyal medyada, haberlerde olay oluyor. Dünyanın en büyük influencerlarından biri ve bir numaralı başkan adayı Donald Trump yine bomba açıklamalar yaptı. Hani şunu diyordu ya, kriptonun gelecek olduğunu düşünüyorsanız bana oy verin. Demokratlar kriptoları sevmiyorlar. Şimdi bunu ileri taşımaya başladı. Daha somut ve daha pozitif şeylerden bahsediyor. Bizim için, kriptolar için pozitif. Örneğin CBDC. Biliyorsunuz Merkez Bankası dijital para birimi, yani kontrolün bir sonraki seviyesi. Asla buna izin vermeyeceğim dedi. Kripto yatırımcılarını ve girişimcilerini ülke dışına kaçırmayacağım dedi. Ve bunu kriptoları seçim kampanyası bağışları için kabul etmesiyle destekledi. Bakın bu sandığınızdan çok çok daha önemli. Biliyoruz Bitcoin'i resmi olarak kabul eden bir iki ülke var. Küçük ülkeler ama. El Salvador. Evet, etkisi büyük oldu ama yine de küçük ülke. Veya büyük ülkelerden %1 oy almış, kimsenin umurunda olmayan, halkın %99'unun tanımadığı veya milletvekillerinden biri çıkar Bitcoin diye söyler ama günün sonunda hiçbir önemi yoktur ya. Donald Trump, yani açıklama yapmama gerek yok. ABD'nin eski başkanı, şu an bir numaralı aday Donald Trump. Adam Facebook'tan, Twitter'dan banlandı diye gitti kendi sosyal medya platformunu kurdu. Orada paylaşımlar yapıyor ve milyonlarca insan sadece onun düşüncelerini görmek için, yazdıklarını okumak için o web sitesine gidiyorlar. İsmi Truth Social gibi bir şeydi. Bak, Mike Dudas, The Block kurucusu, diyor ki Trump'tan nefret etmem için çok sebep var. Açık açık sevmiyorum diyor. Ama bu adam gelirse bizi rahat bırakacağını söylüyor. Şu anki admin diyor, yani yönetici, yani Biden'dan bahsediyor. Biden'a göre ben bir suçluyum diyor. Altcoin'lere gelmeden önce şu kısa ve orta vadeyi bir daha özetleyeyim. Şimdi bu süreçte hep olumlu düşündüğümü, yönün sürekli yukarı olduğunu söylediğimi biliyorsunuz. Bu süreçte nereden baksanız bayağı zaman oldu. Dip fiyatlardan beri sizi sürekli oyunda tutmaya çalıştım. Mesela yeteri kadar Bitcoin yok diye onlarca kez tweet attım. Bunun sebeplerini zaten konuştuk. Bitcoin'i yeteri kadar anlattım. Ama sadece Bitcoin yetmez. Elbette dolar ve Amerikan ekonomisi. Çünkü dolar dünyanın rezerv para birimi, Bitcoin'i etkiliyor. Onu da hesaba katarak uzun vadede zaten eminiz ama kısa ve ortada çöküş beklemeyin demiştim. Sakın zamanlamaya çalışmayın.
Evet, belki haklı çıkabilirsin. Haklı çıktıysan, bu riski aldıysan tebrikler, 3-5 kuruş daha ucuzdan alacaksın dedim. Ama 10K'cılar gibi kaçırırsan tebrikler, şemsiye girdi dedim. Bunu sebepleriyle anlatmıştım ve o sebepler hala geçerli. Bak şunu biliyoruz. ABD 1776 yılında kuruldu. 300 yıla yakındır bu ülke var ve bu süreçte değişmeyen tek bir şey var. Rakamlar elimizde. Eğer o an seçimin yapıldığı dönem resesyon yoksa hali hazırda seçilmiş başkanlar genelde bir daha kazanıyorlar. Peki Biden yönetimi olsan parasal genişleme mi yoksa seçimi kaybetme mi? Hangisi olduğunu biliyorsunuz. Zaten insanlar ekonomi umurlarında olmadıkları için enflasyonu artırıp öğrenci kredilerini sildiler. Bu yüzden enflasyonu artırıp para arzını artırıp bankaları kurtardılar. Senin hiçbir suçun yok. Masum bir şekilde gitmişsin, paranı bankaya yatırmışsın ama merkezi bir yer. Anlıyor musun merkeziyetsizliği şimdi? Senin güvenini boşa çıkarmış, açgözlülükle para kaybetmiş. Sonra para basılıp yani senin cebinden o alınıp senin paranın değeri düşürülüp o banka kurtarılıyor. Sence madem resesyon hariç hali hazırda seçilmiş başkan seçimi tekrar kazanıyorsa piyasaların çökmesine izin verirler miydi? Bunu bir yıla yakındır söylüyorum. Orta vadede gayet olumlu gözüküyor. Büyük bir hareket olmasa da şu an çöküş beklemek anlamsız. Uzun vadede yoruma ihtiyaç yok. Gerçi yoruma ihtiyaç yok. Bayağıdır yoruma ihtiyaç yok ama yine kaybediyorsun. Başlıkta ne yazıyor? Kriptolarda zengin olmanın, para kazanmanın yolu sana yanlış öğretildi. Çünkü her şeyi coin tavsiyesi almaktan ibaret sanıyorsun. Ama coin bulmak hiçbir bok değil. Coin bulmak işin en kolay kısmı. Coin sıralama videoları yapmışım. 2 yıldır bas bas bağırıyorum. Sıraladığım videolarda en üst klasmana koyduğum 30 coin'den 28'i karda ama yine kaybediyorsun. Neden biliyor musun? Çünkü her şeyin coin bulmak olduğunu zannediyorsun. Hayatında değiştirmen gereken şeyler. Ekonomi. Ekonomide yaygın olmayan düşüncelerim ki o yaygın olmayan ilk başta %90'ı katılmadığı düşüncelerim hep haklı çıkıyor. Son bir senedir attığım tweetlere bak. Bankacılık, merkez bankaları, paranın nasıl çalıştığı birçok şeyden bahsediyorum. Ama gelip Emir coin ver. He verince ne olacak? Verdim. %98'i karda. Sen aldıktan sonra yüzlerce kez şüphe etmeyecek misin sanıyorsun? Tam nerede satacağını kesin bilecek misin sanıyorsun? Coin bulmak hiçbir bok değil. Çünkü zaten kriptolara girdiğinden beri mutlaka bir yerde, muhtemelen birçok yerde iyi coin'e denk geldin. Ya zamanında alamadın ya da zamanında satamadın. Siz aptallara başka bir şeyden bahsettiğim zaman, en az coin bulmak kadar önemli başka bir şeyden bahsettiğim zaman Emir coin ver. Ne oldu dediğim gibi ayıdan beri verdiğim coinler en iyi performans gösterenler arasında. Bak tekrar söylüyorum. En az coin ismi vermek kadar önemli şeyler var eğer yatırım yaparak para kazanmak istiyorsan. Daha gözümü yeni açmışken güneşle beraber spor salonuna gidiyorum. O bütün acıyı, disiplini hissediyorum. Sonra temiz besleniyorum. O altına coin ver yazdığım videodaki tavsiyeleri uyguluyorum. Sonra işin başına oturduğum zaman, her şeyi karşıma aldığım zaman çok daha hızlı öğreniyorum. Çok daha soğukkanlı hareket ediyorum. Zihnim su gibi berrak. Parayı, işin temellerini biliyorum. Noktaları birbirine bağlıyorum. Sen ise diğer tarafta zorluk yok. Spor yok. Sağlıklı beslenme desen zaten yok. Hiçbir şey yok. Şusun. Coin versene lan. Şimdi sana soruyorum. Ne kadar sağlıklı olur yatırımların? Ne kadar iyi öğrenebilirsin? Ne kadar iyi kararlar verebilirsin? Zihnin ne kadar berrak olur? Şimdi Bitcoin tahminimi istiyorsunuz. Genelde sorduğunuz zaman dolar bazlı tahminimi soruyorsunuz doğal olarak. 400 bin dolar hedefim var ve bu şimdi sağda solda bayağı konuşulmaya başlandı. 400 bin dolar tahminimin birinci sebebi Bitcoin'in sürekli değer kazanması değil. Aslında bu tahminin altında yatan sebep doların da sürekli değer kaybetmesi. 400 bin dolar tahminim ABD'nin borcunu hesaba kattığımız zaman dünyada fiyat para birimlerinin de aslında çok kutuplu bir dünyada bir nevi merkeziyetsizleşmesini de hesaba katarak ABD'de mali politikaların parasal politikalara üstün gelmeye başlaması ihtimali gelirse bu olay beyaz veya siyah değil. Katmanlar halinde ne kadar maliye politikası baskın olur ki baskın olacağı bir döneme giriyoruz gibi. Yani birçok değişken var olayın içinde. 400 bin doları ne kadar geçeriz? Tam olarak ne zaman geçeriz? Bunları zamanlamak imkansız. Yani zamanlamak imkansız dediğim 4, 5, 7, 10 yıl sonra falan değil. Çünkü bakın bunlar mavi olanlar FED faiz oranları. Sarı olanlar ileriye dönük fiyatlandırma. Yani FED faiz tahminleri. Piyasanın beklentisi. Bakın <laughs> sürekli piyasa yanılıyor. Piyasa yanılıyor dediğim rastgele insanlara anket yapıp sormuyorlar. Bunlar finansal kuruluşların beklentisi. Burada piyasa dönüş beklemiş, dönüş olmamış. Bu süre boyunca sürekli faizlerin yükselmesini beklemişler. Yükselmemiş. Yani aslında Bitcoin oldukça tahmin edilebilir. Bak arzının ne kadar arttığı belli. Geçmişe dönük de doğrulayabiliriz. Blockchain. Blockchain üzerinde geri döndürülemez. Yani Bitcoin'e göre aslında plan yapmak mümkün. Bitcoin'e göre finansal planlar, ekonomik planlar yapabiliriz. Ama dolara göre yapamıyoruz. Ve 400 bin dolar hedefimin temelinde yatan sebep bu. Fed'i insanlar yönetiyor ve insanların siyasi görüşleri var. İnsanlar yozlaşıyorlar. Bu yüzden deli gibi para basılıyor. Bitcoin'i ise kod yönetiyor. Bitcoin'in siyasi bir fikri veya bir görüşü yok. Bu iki etkeni bir araya getirince 400 bin dolar kolay gözüküyor. Ve benim aylardır söylediğim şey şimdi konuşulmaya başlandı. Bakın, kriptolardan başka yol yok. Ne diğer yol? 30 yılını bu bir kere geldiğin dünyada kısacık ömrün var zaten. İlk yılların okul, son yılların yaşlılık, en verimli dönemini yani 30 yılını 4 duvara bağlamak mı? Dedenin 5 kilo muza aldığı daire dönemi bitti. Big Tech yani büyük teknoloji şirketleri mi? Doyuma ulaştılar. Zaten fırsat olduğunda söylüyorum. Quant Fury üzerinden kazanmıştık. En büyüklerinde bir fırsat yok. Peki daha küçük teknoloji şirketleri mesela GPT-4o'nun duyurulmasıyla beraber, çünkü biliyorsunuz yabancı dil öğrenme vesaire inanılmaz özellikler eklendi. Duolingo hisseleri bir günde çakıldı. Yapay zeka her türlü küçük uygulamayı riske sokuyor. Ne var elimizde? Kriptolar var. Çünkü buranın güçlü olma sebebi topluluk ve kıt olması. Örneğin yapay zeka Bitcoin'in 21 milyon olan arzını artıramaz. Sağlam projeleri kopyalayamaz. Çünkü onları sağlam yapan şey toplulukları. Şimdi Bitcoin'i veya Ethereum'u kopyalayabilirsin. Açık kaynak kodlu. Git sağ tıkla, kopyala, yapıştır. Ctrl C, Ctrl V. 5 dakika gösteririm sana. Yapay zeka da aynısını yapabilir. Niye yapmıyor? Çünkü topluluk. Yapay zeka yoktan insanlar var edemez. Burada network etkisi var. Bu sadece ve sadece insanların oluşturacağı bir şey. Tek şans kripto. Dip fiyatlardan beri bas bas bağırmama rağmen söylediğim coinlerin neredeyse tamamının yükselmesine, çoğunun çok yükselmesine, birkaçının Injective Render astronomik yükselmesine rağmen kazanmadıysan demek ki sorun altcoin vermemde değil. Coin'i her zaman veririm. Bundan sonra makroekonomi, bankacılık, hayatımda şunları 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 değiştir, şunları şunları şunlarla değiştir dediğim zaman gelip coin ver deme. Aptal. Bu arada Moi'ler, yapay zeka sepetimde değişiklik yok. BitTensor, Render, GRT hepsinde kârda olmama rağmen satmıyorum. RWA sepeti kanalda söylediğim coinler duruyor. Ha bu arada Ondo yatay seyreden piyasada uçtu gitti. Aa almadın. Doğru. 4-5x yapsın önce bir dur. Öyle ikna olursun. Coin var. Vereyim değil mi? Türev sepeti favorilerim Injective, Synthetix. Onlar da hala sepetimde. Zaten Uniswap vesaire DeFi sepetim olduğunu biliyorsunuz. Onlar da duruyor. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlığınız önemli. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni gelecek videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın. Beni daha fazla görmek isteyenler için Instagram hesabım, yazdıklarımı daha fazla okumak isteyenler için Twitter hesabım aşağıda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.